Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Migros'tan almış olduğumuz kalanşo çiçeklerimin son durumunu gösteriyor olacağım. Birlikte Migros'taki tüm kalançoların sizlere videosunu çekmiştim. Video sonunda nasıl dikilir diye paylaşmıştım. Birlikte dikimini yapmıştık. Bakalım video sonunda dikmiş olduğumuz kalançolarımız ne durumda? Halen çiçekliler arkadaşlar. Bir yandan çiçeklerini açtılar, bir yandan soluyorlar. Yeni de sürgünleri veriyor. Hem de gelişip büyüme aşamasındalar. Kuruyan çiçeklerini temizleyin üzerinden. Hiçbir şekilde kuruyan çiçekleri üzerinde koymayın ki havalar serin, tekrardan çiçek sapı versin. Yeniden güzel çiçekleri açsın sizlere. Ben nereye diktim? Ben açık alana, balkonuma diktim. Balkonum çok yağmur almaz. Açık alanda ve ılık bir iklimde oturuyorum ben. Eğer sizler de aynı benim gibi ılık bir iklimdeyseniz dışarı dikebilirsiniz. Eğer ılık bir iklimde değilseniz içeri çok sıcak yere değil, evinizin en serin bir kısmında bakabilirsiniz. Saksı değişimi yaparken kök yapısını hiçbir şekilde bozmadım. Elimle çukurunu açtım. O şekilde ekimini yapmıştım. Açıklama bölümüne bırakacağım videosunu. Gayet güzeller. Biraz da solucan gübresi ekledim sonradan toprak yüzeyine. Gelişimi bu şekilde. Bakın yeni yeni çok güzel sürgünler vermekte. Gayet güzel canlılar, harikalar. Durumu şu an bu. İlerleyen günlerde koca bir saksı olduğunda da yine sizlere sonuçlarını paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yani tomurcuğunu döküyor diyen arkadaşlarımız hiç de dökmüyor. Gayet güzel çiçeklerini açıyor. Tomurcuk vermeye devam ediyor. Yeter ki siz onu kendisinin istediği ortamda bakın. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Beğenileri bekliyorum.